Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Bugün arkadaşlarım ayın 7'si ve pazartesi günü saat şu an 1 saat 1 gibi 2 gibi 1'den 2'ye doğru geliyor öğlen saati ama ben bunu birazcık geç yükleyebilirim öğlen fallarımız. Abonelikler de ücretsizdir arkadaşlarım. Zil işaretini tüm yaparsanız bütün benim bildirimlerimden haberdar olursunuz. Danışmanlık için numaramı oraya koydum. Özeller ve kişiseller için bilginiz olsun. Şöyle fincanınızın içini göstereyim. Bir kişiyi dinlemeden arkadaşlarım bir erkek size doğru yönelmiş. Yani arkasındaki kişiyi akıl veren bir kişiyi. Burada iki erkek var arkadaşlarım. Bakın bir erkek size doğru, hanenize doğru bakıyor. O erkeği dinlemeden sizin hanenize doğru yönelmiş bir erkek. Yani arkasındakileri geride bırakacak ve lafa söze bakmayacak bir erkek size doğru ilerliyor. Bu erkek yoldan gelecek, kısa bir yoldan. Kafanızda bazı soru işaretleri var. 3 tane soru işareti var çözemediğiniz. Bunlar hep kafanızı kurcalıyor. Çok uykusuz ve yorgun günler geçiriyorsunuz arkadaşlarım. Şu bir hafta dönemi atlatsam başka bir şey istemiyorum diyen burada bir bayan bir erkek var. Ş harfine isminde soy isminde Ş harfinin yanında bir at çıkmış arkadaşlarım. Bakın at boynunu bükmüş böyle. Atın yanında bir muradı olacak Ş harfi var. Yolun ağzında bir kişiyle görüşüyorsunuz. Bunlar 30 yaş altı arkadaşlarım, görüşenler gençler. Bu ara böyle hastanelerden gelemiyorsunuz arkadaşlarım. Böyle yatmış bir kişi hastayım diye biraz da kendini de çok fazla dinleyen bir kişi bir bayana benziyor ama hastanelerden de gelemiyorsunuz. Bir rahatsızlığınız da var. Hemen hafif atlatılacak bir rahatsızlığınız da var. <coughs> Bu aralar aranızda böyle bir atışmalar var. Böyle o ona söylüyor laf, o ona söylüyor laf. Yani bunların işin içinden çıkmaya çalışıyorsunuz. Bir türlü durulmayan atışmalar. Yani her iki tarafta birbirine bir şeyler söylüyor ve huzur kaçkınlığı olmuş arkadaşlarım.
Kendi ayağınızla kısmetinizi tepmişsiniz arkadaşlarım. Kısmet ayağınıza gelmiş ama siz bunu geri çevirmişsiniz. Olumsuz olacak bir şeyiniz var arkadaşlarım. Bu bir sınav mı yoksa bir ehliyet sınavı mı, bir olumsuz bir şey yaşamışsınız ya da yaşayacaksınız. Yani ondan dolayı beklediğiniz gibi çıkmayacak bir işiniz. Sanki böyle midesine taş oturmuş bir kişi var arkadaşlarım. Yani sıkıntıdan yerinde duramayan bir kişi. Şu an gençlik yıllarınızdaki çektiğiniz çileyi bir daha çekiyorsunuz. Bir ara durulmuş, çok güzel bir yaşantınız varmış. Şimdi yine aynı sıkıntıları yaşıyorsunuz. Gençlik yıllarınızda birazcık sıkıntılı bir dönem geçirmişsiniz. Ailenizle beraber, ailenizin yanındayken ama şimdi aynısını yaşıyorsunuz. Toplu bakın bir eşyalar var. Sürekli gideceğim ben diyen de bir erkek var. Hanenin içinden. Evliler için söylüyorum bunu. Sürekli size böyle ben gideceğim, o zaman seni görecek, yani göreceğim diyen bir kişi var. Ben gideceğim, ben gideceğim. Yani bir huzur vermeyen bir kişi var hanenin içinde. Yani bunun huzursuzluğu da üstünüzde arkadaşlarım. Yani bu huzursuzluktan dolayı da kafanız hiç rahat değil. Durup dururken o huzursuzluğu çıkartan da o kişi, karşınızdaki kişi. Hani siz yapıcı tarafsınız, o biraz daha bozucu bir taraf. Bakın burada bayan yaşı büyük ama erkeğin birazcık daha ondan 1-2 yaş daha küçük olabilir. Yaş farkını hiç engel saymayacaklar arkadaşlarım. Her iki tarafta. Bakın burada bir bayan ellerini açmış dua ediyor arkadaşlarım. Bu kişinin isteği olacak. F harfi isminde, soy isminde kişiyi F harfini çok istiyor bu kişi, bu bayan. Elini açmış, dua etmiş, yanında da bir yüzük çıkmış. O kişi tarafından yüzükle beraber gelecek bir kişi var. Şu zor dönemleri atlatırsanız önünüz ferahlık arkadaşlarım. Bir tane böyle bir kıyafetler alıyorsunuz. O kıyafetleri hediye olarak götüreceksiniz. Yeğeniniz mi oldu, kuzeniniz mi oldu, artık torun mu oldu? Yani böyle bir kıyafet alıp götüreceksiniz. Resmen böyle bir çeyiz düzme gibi. Eksikleri tamamlayacaksınız.
Sadece konuşmaktan başka destek vermeyen bir kişi var. Sadece konuşma dediniz mi? Konuşuyor, akıl veriyor ama iş çözüm noktasına gelince, parasal konuya gelince hepsi kapanıyor. O kapılar kapanıyor. Ama akıl vermeye geldi mi saatlerce konuşan bir kişi var. Sizi aydınlığa çıkartacak bir kişi var. Elinde resmen böyle bir parlak bir yıldız gibi, parlak bir ışık gibi tutan bir uzun yüzlü bir erkek var. Bu kişi sizi feraha çıkartacak. Bir baygınlık geçiren de burada arkadaşlarım bir erkek var. Yani yüzüstü bırakılmış bir erkek olacak. Yani iri yapılı bir erkek, şoklama etkisi olacak arkadaşlarım bu kişide. Bayağı bir dayanmış, direnmiş ama bu bayan artık dayanamayacak. Annesinin evine gidecek. Bakın iri yapılı bir erkek var burada. Gittiğini aslında gidemez gidemez derkene inanamayacak ama ya kendini toparla diye defalarca konuşmuş arkadaşlarım bu kişi ya da iyi olmayacak diye ama pek dinlememiş ama siz gittikten sonra böyle bir şoklama etkisinde olacak. Bakalım tabağında da neler çıktı. Şöyle görün. Size bir haber gelecek arkadaşlarım. Yoldan bu habere çok mutlu olacaksınız. Yani 6-7 saatlik bir yol. Buradan bir telefon gelince çok mutlu olacaksınız. Kendi düzenini kurmaya çalışan bir erkek var. Aslında düzenini bozmak istememiş gitmeden önce ama mecburen bu düzen bozulmuş arkadaşlarım. Pişman olmuş düzeninin bozulduğunu ama yeni bir düzen kurmaya çalışıyor şu an tek başına, yanında da kimse yok. Böyle evini yerleştirmeye çalışan bir kişi var, bir bayan. Daha yeni taşınmış arkadaşlarım. Bu kişi evle, eşyalarla uğraşıyor. Çoğu zaman da şu 1-2 gündür öyle uğraşıyor arkadaşlarım. Evinin düzenini kurmaya çalışıyor. Kendiliğinden bir gelininiz geliyor arkadaşlarım sizin. Yani pat diye çıkıp gelecek, bir daha da gitmeyecek. Ani bir düğün olacak sizin hanenizde. Yani zaten evlenme gibi niyetleri varmış ama ani bir geliş ve gitmeyeceğim ben de işi sizi birazcık şaşırtacak. Yani kendi kendinize bir düğüne kalkışacaksınız.
Resmen gözlerine gözlük takmış arkadaşlarım bir erkek var. Yani hiçbir şeyi gözü görmüyor bu kişinin. Gözleri kapalı, kulakları tıkalı. Hiçbir şeyi ne görüyor ne duyuyor. <coughs> Bakın bir erkek gelinlik çıkmış önünde arkadaşlarım. Bir evlenme teklifi edecek bir erkek var arkadaşlarım. Bu gelinliğe doğru bakıyor. Yani ya da gelinlik meselesinde bir problem oldu. Fiyat konusunda belki de o konuşuluyor olabilir. Bir erkek gelinliğin fiyatına bakıyor arkadaşlarım. Galiba gelinliğe doğru bakıyor. <coughs> Kiralık ya da satılık almak için mi düşünmüş? Düşünen bir erkek var. Bir kişinin böyle daha çok hani yalanlarını çok yakalayacaksınız arkadaşlarım. Hoşunuza gitmeyen yalanlar olacak. Duyduğunuzda da çok şaşıracaksınız aslında. Bu kadar yalan beklemiyordum diye. Sırtında bir erkek artık yük taşımaya bıkmış bir kişinin bir başka kişi var arkadaşlarım bakın. Normal yolunda giderken çalışan, eden, evine bakan bir kişiliği varken bir başkası da var. Buna da bakıyor arkadaşlarım. Bu sırtındaki yükten çok bıkmış ve yorulmuş. Bu kişiyi sırtından kaldırıp atacak arkadaşlarım. Çok hızlı bir şekilde ilerleme olacak bu erkeğin hayatında. 4 kişi el ele veriyorsunuz. Bir problemi çözeceksiniz parasal konuda. Z harfinde, isminde, soy isminde Z harfi olan bir bayan. Kendi çevresinden, kendi kan bağından olan bir kişilerle küslük yaşamış arkadaşlarım. Ara ara küsülüyor, ara ara barışılıyor yani ama kardeşi gibi olabilir, ama ablası gibi olabilir. Ama bir küslük yaşanıyor yani. Ondan birazcık kafasına çok taktığı şeyler var. <coughs> Acilen bir telefonunuzu değiştireceksiniz arkadaşlarım. Ekranı mı kırıldı yoksa yere mi vurdunuz? Bir telefonunuzu değiştirmeniz gerekecek. İsminde R ve K harfi arkadaşlarım. R ve K harfi çıkmış. Bu kişi size müjdeli bir haber getirecek. Zor, zor anlarınızda da bu kişi hep yanındaymış zaten. Sizin yanınızdaymış. Elinizden de arkadaşlarım tutmuş bu kişi hep.
Kendinize fedakarlıklar yapmamışsınız. Hep bir başkasına fedakarlıklar yapıyorsunuz. Şimdi de bir evladınıza, oğlunuza bir ev alacaksınız arkadaşlarım. İlk önce onu alacaksınız. Sevgi olarak bir bayan artık tamamen eşinden soğumuş arkadaşlarım. Yaptıklarından dolayı böyle bir soğukluk girmiş araya. Yani gitse, çekip gitse hiçbir acı çekmeyecek. Hiç dönüp arkasına bakmayacak yani kurtuldum diye yani böyle sevinecek de ayrıca. Sırt çantasını bir yere takıyorsunuz. Kafanızda bir şapka. Yola çıkıyorsunuz bir erkek olarak. Yani böyle okul çantaları gibi kafanızda bir şapkayla beraber bir yere gideceksiniz. Beşinci katta bir yere gidiyorsunuz arkadaşlarım siz. Beşinci kata ya yerleşiyorsunuz ya da o kişi sevdiğiniz kişinin evi. Beşinci katta. Kendini böyle güvende hissetmek isteyen bir bayan var artık. Ben çileli bir hayat ve çileli bir şey istemiyorum diyen arkadaşlarım bir bayan var. Kendini garanti altına almak istiyor arkadaşlarım bu kişi. Bakın bir erkek böyle saçları birazcık böyle bir parmak kadar olan bir erkek sizden bir şeyler götürmüş arkadaşlarım. Ama bir eşyanızı, ama bir paranızı, ama borç diye aldı. Yani bir şeyler götürmüş sizden. Bayan bayanasınız. Biriniz zayıf, biriniz 5-10 kilo var aranızda. Ama bu kişi arkadaşlarım sürekli böyle şey yapıyor size. Özeniyor. Özendiği için de ailenize bir şey mi söyleyecek? Sürekli böyle bir şey söylüyor. Ailene, ailen de bilsin, ailene söyleyeyim, ailene söylerim. Bunun gibi bir laflar mı duyuyorsunuz? Bu kişiden bir çekintileriniz var. Yani genç bu kişiler böyle 20, 25'li 35'li yaşlar arası gibi. Yani gözünüzü boyamaya çalışan bir kişi var. Sanki resmen gözünüz böyle bir örtüyle kapatılmış. Hani böyle gözünüz kapatılmış bir şeylerle boyamaya çalışan bir kişi var arkadaşlarım. Bir iletişime gireceksiniz. İletişimi de soğuk tutmayacaksınız. Sürekli ondan sonra o kişilerle görüşmeye başlayacaksınız arkadaşlarım. Yani her gün hemen hemen birkaç defa görüşeceksiniz. Avuç açmış bir kişi var size. Sizden bir şeyler isteyecek arkadaşlarım. Avucunu açmış sizden bir şeyler istiyor.
Yavaş yavaş böyle karnı şişmeye başlamış bir kişi var. <clears throat> Ama farkında değil tabii daha. Bu küçük gözlü bir kişiden bir çekintiniz var sizin. Bir erkek bu. Yani çok büyük değil gözleri. Kurtulmak istediğiniz bir şeyler var ama bir türlü kurtulamıyorsunuz arkadaşlarım. Kafanızda oradan gitmek mi var, evinizden çıkıp gitmek mi var, yoksa işinizi bırakmak mı var? Bir şeylerden kurtulmak için mücadele ediyorsunuz. Kuyruk gibi yanınızda bir kişi var. Ayrılmıyor bu sizden. 5 rakamı çıkmış. 5 güne kadar böyle sevinçli bir haber alacaksınız arkadaşlarım siz. 5 güne kadar ya da ayın 5'inde, bir ayda olabilir. Ayın 5'inde güzel bir haberleriniz var. Bir tahlillerinize baktıracaksınız. Kan tahlili veriyorsunuz galiba. Oturmuş bir erkek sanki böyle şeye bakıyor. Bir şeye bakıyor gibi çıkmış. Bakın. Sizin verdiğiniz bir tahlile bakıyor sanki. Bir tencerenin içinde arkadaşlarım bakın. Bir yere bir yemek götüreceksiniz bir tencerenin içinde. Bir ev hediyesi alacaksınız arkadaşlarım. Kendi aileniz, kendi akrabalarınızdan birine. Eli boş gitmeyeceksiniz. Giderken böyle ev hediyesi gibi bir şey götürüyorsunuz. Bir iş bunalımı var arkadaşlarım. <clears throat> Bu iş bunalımını şöyle bir ay sonra üzerinizden atacaksınız. Hattını, telefonlarını, her şeyini değiştirmiş bir erkek. Bunu bilinçli olarak yapmış arkadaşlarım. Sizden uzak olmak için bakın. Kapatmış tamamen kendini. Hattını, telefonunu, her şeyini, sizin ulaşabileceğiniz her şeyi kapatmış. Dikenli konuşan bir kişi var burada. Bildiğiniz kaktüs çıkmış. Bakın kaktüs çiçeği. Bir bayan böyle dikenli dikenli konuşuyor arkadaşlarım size. İğneleyici.
İsminde, soy isminde U harfi olan bir kişi hep aklından sizi geçiriyor arkadaşlarım. Hep aklında siz varsınız o kişinin. Yani 5 dakika dahil sizi düşünmeden yapamıyor arkadaşlarım bu kişi. İsminde U harfi var. İsminde, soy isminde 5 dakikası dahil sizin aklından geçirmediği bir zaman, bir gün yok. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi tüm yaparsanız benim bütün fallarımdan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.